Herkese selamlar çılgın şarkılar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Kar kış ilerliyoruz abi. Arabanın üstü kar kaplı. Sokaktan zor çıkarttım. Araba kayınpederin oradaydı. Bir yokuş var. Yemin ederim hani %50 şansımız vardı. İndik Allah'a şükür. Fotoğrafını paylaşırım yanında. Özge nereye gidiyoruz?
Mabedimize.
Forum İstanbul'a mı?
Evet.
Peki orada kimle buluşacağız?
Ali Cenk Acar.
Ali Cenk Acar senin neyin oluyor?
Kuzenim.
Benim neyim oluyor?
Çocukluk arkadaşı.
Bizi tanıştıran kişiyi özetle. Forum İstanbul'a uzun zamandır av olarak gitmiyorduk hani dümenden. Mesut abi içerik bulamıyorsun sen ne yapalım? Karda kışta bak arabaya muhtaç kaldık. Genelde motorla gezerim bilirsiniz. Ama madem Forum İstanbul'a gidiyoruz, biz de hani bakalım ne var ne yok. Belki yeni bir şeyler gelmiştir. LC Waikiki'ye Brian seti geldi düşün. Yani her an her şey olabiliyor. Her an her şey çıkabilir. Videoya başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ne yapıyormuşuz? Abone olup like atıyormuş. Çok basit.
De hype.
Hype puanları değil mi Özge? Allah razı olsun hatırlattığın için. Şimdi Ali Cenk'in oraya doğru gidiyoruz. Yaklaşık 3 kilometre sonra Ali Cenk bu arabaya intikal edecek. Brian setini çocuklar burada bulmuş ha. lc waikiki Gazi Osman Paşa meydandayız. Araba karların içinden çıkmış gibi Özge. Klimayı kıs, vallahi piştim. Bak kim geliyor bak. Bak şunun güzelliğine bakar mısın? Gel. Gel bakalım hadi. Geldiler. Geldiler abi.
Abi geldiler abi.
<laughs> Abi geldiler abi. Canım babam benim bir tanem. Tokyo Drift kaya kaya geldik Ali Cenk. Nasılsın? Görüşemiyoruz bayağıdır.
Vallahi özledim ya. Siz nasılsınız?
Tenimin kokusunu?
Her şeyini özledim.
Sımsıcak bakışımı?
Özledim.
Çocukları ekran başından uzak tutun. Zaten açıklama da yazıyor. Kanal çocuklara özel değil. Yaş ortalaması 35'in üzerinde, istatistikler gösteriyor Ali Cenk.
Daha biz bile 35'in üzerinde değiliz ama.
Aynen. Bak herkes bize bakıyor. Hiç ilk defa görüyorlar sanki. İlk defa görüyorlar, o ilk defa oluyor olabilir. O zaman gidelim abi, hadi Forum İstanbul'da görüşürüz, yeterli. Önüme bakamıyorum. Forum İstanbul'a geldik, bir durun. Radarlarda durmuyor. İbre 200 inmiyor. Şu an eğleniyor musun gerçekten?
Samimiyim. Çok eğleniyorum.
Abi uzun zamandır D&R'a gelmediğinden yerimi değişmiş diye sordum.
Aynen şaşırdım yani. Farklı geldi.
İnanılmazsın ya. Ne tarz bir şey beğeniyorsun? Yani en beğendiğin araba ne burada? Ne istiyorsun? Seç, ben sana alacağım.
Şu böyle ama sanki polis aracı gibi yani. Kasasını beğendim ama rengini pek beğenmedim.
Beğenmedin değil mi?
Yok.
Ya İnanılmaz bir arabayı seçtin ya.
Bakıyorum.
Bak Neon Speeder setinden de araba var burada. Yeni set ha. Çocukların bahsettiği set buydu.
Bu çok tatlıymış lan bu.
Mini Cooper. Işıkta parlıyor bunlar. Ultraviyole ışık tutuyorsun parlıyor. Gerçek bu arada.
Hadi ya.
Bak bu da ilginç. Vos Vos. Oğlum bu set harbi bende yok ha. Komple almamız lazım da burada yok işte o.
Bak sen komple alamayız diyorsun, limitlerini zorla diyor burada.
Burada tanıdık yüzler var. Vallahi majoretler var burada. Bunlar güzel şeyler. Majoretleri seviyor musun?
Majoretler iyi ya, güzel ama Hot Wheels daha iyi. Hot Wheels cheese yani.
Bu arada French Touch. Fransız dokunuşu mu ne bu? Fransız öpüşü mü ne? Alican İngilizcen var senin.
French Touch aynen, Fransız dokunuşu demek.
Bu seti komple alacağız. O yüzden buradan tek tek uğraşmıyoruz. Çünkü 6 arabayı birden burada bulmak zor. Kaç paraymış bu? 230 lira. Bu seti biz aldık. Yine Toyz'a Toys'tan aldık bunu.
Evet.
Onu inceleyeceğiz.
Bu seti de aldık. Bunu da inceleyeceğiz. Ulan hepsini almışız aslında. Bunu da aldık galiba ya. Artık ne var ne yok karıştırmaya başladım Ali Cenk. Zorlanıyorum artık. Vallahi zorlanıyorum.
O kadar çok şey alınca olmayanı bulmak zor tabii.
Aha bak bu mesela yeni. Vallahi yeni bak. Bu pahalıdır çünkü neden? Metal kutu var altta.
Evet, onu diyecektim. Metal kutusu 379.90.
Kaç paraymış Ali Cenk? Yani 380 lira. Bak bunu burada görmek güzel. Vallahi çok detaylıymış.
Evet.
Üzerindeki desen çok iyi. İyi şeyler gelmiş ha. Ama işte millet ağzının tadını bilmiyor. Şöyle bir karavanın olsa da binsen gezsen.
Mat mı lan o?
Mat tabii mat.
Çok iyi. Çok iyi.
Bu set de var bizde vintage. Bunun incelemesi de gelecek. Vintage setinin diğer aracı bu. Bundan bize kaç tane oldu artık sayısını bilmiyorum. Al işte yeni bir şey daha. Hadi bakalım. Matchbox da yeni şeyler deniyor. Bak bu mesela Majorette'nin tuning parçası. Kutudan modifiye parçaları çıkıyor, araca takıyorsun.
Hmm.
Çok ilginç. Bu da Matchbox'ın farklı bir serisi. Yani her markanın serisi var. Ama en az seri Hot Wheels'ta var herhalde. Baksana şuraya. Neler yapmış adamlar. Bak asker desenli o yıkıldı yıkılıyor. Bu da çok iyiymiş. Bak bunu incelemiştik, hatırlıyor musun?
Şunun aynısı değil mi o?
Yok.
Yok, farklı.
Araç aynı.
Ama şey farklı, desen farklı.
Evet. Hardal taşıyor. Hardal. Araçlar bunlar. Majoretler güzel gelmiş ama beklemiyordum bu kadar çeşit. Tabii Hot Wheels Reis'te beşli setler getirmiş. Şu en alttaki araba hoşuma gitti. Sadece onu nasıl alacağız Ali Cenk? Alamayız. Beşli çünkü. Çocuklar yorum yazacak. Çalarak abi. Abi çalmayın lütfen. Arabaları çalmayın ya.
Böyle bir arabayı almak için beşli seti aldığın oldu mu komple?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Toyota Supra videom vardı. Bir araba için 20'li set aldım.
Oha.
Ne yapıyorsunuz orada? Allah muhabbetinizi arttırsın. Hadi çıkıyoruz. Yeterli. Ali Cenk şu an dünyanın en güzel yol ayrımına gelmek üzereyiz. Fethiye falan değil yani. Toyzz Shop'la Armağan.
Toz çok armağan.
Toyzz Shop ve Armağan. Armağan'ın resmi hesabı beni takip ediyor. Bu adamlar hala beni takibe almadı. İlk onlara gireceğiz. Çocuklar diyor Lego seti al incele. Bunlar sana göre değil. Oğlum bu ne lan, çılgın şarkı şeklinde korsan gemisi mi bu? Öyle bir şey. Lan neler çıkartıyorlar. Bunlar yoktu bizim zamanımızda böyle şeyler. Lego setleri var. Şu tarz Legoları sevmiyorum abi. Legoland'deki Legolar var ya minik.
Hı hı.
Eller şöyle. Sarı. Onlar güzel. Nerede onlar? Ha, şu tarz işte. Ha, görüyor musun? Lego dedim böyle olur.
Bunlar da biraz daha gerçekçi diye mi?
Zaman geçtikçe tipler değişiyor ya. Ulan inşaat seti bile var ha Ali Cenk. İnanılmaz. Şuraya baksana. İtfaiye seti. Her meslek dalına uygun set var Ali Cenk. Senin mesleğine uygun var mı? Yok. Çünkü sen bateri çalan bir adamsın.
Maalesef.
Bateri seti yok. Aha. Ulan inanmayacaksın, yemin ederim dün buna bakıyordum. Amazon'da 2700'e buldum. Aa, Mario'nun bile Legosunu oğlum bu ne lan böyle? Dabbe gibi cin çarpmış yani, ben bunu almam. Göze güzel gözükmüyor Ali Cenk, yanlış anlama.
Çok çirkin lan harbiden.
Çok çirkin. Senin ilgini çeken bir şey var mı bu oyuncakçıda?
Goril.
<laughs> Oğlum bu ne ya?
Kurtulmaya çalışıyor baksana.
Çok sinirli ya. Ama bak şu güzelmiş ha. Köpek balığı olan şeylere ilgim var Ali Cenk.
Evet lan.
Şuraya bak. Biz niye bunları inceliyoruz onu da bilmiyorum ama genel bir görüntü al. Çocuklar istiyor. Yeni şeyler çıkıyor.
Markalardan kaç tane var lan? Hot Wheels, Matchbox, Majorette yani.
Bilmiyorum. Kanka çok fazla var. Bak en son Zuru diye bir marka çıktı. Şimdi de bunlar geldi. Ama bu hoşuma gitti yalnız ha. Triceratops dinozorunu arabaya çevirmişler. Bu hoşuma gitti. Ya bir insanın bu niye hoşuna gider ki? Neden? Dinozorları sevdiği için.
E tabi.
Dur bakayım şurada bir şeyler var. Majorette'nin yine farklı seti Ali Cenk. Bunlar çok fazla çoğaldı bu arada.
Bunun şeyi niye açık?
İşte set set değişiyor özellikleri.
Kaputu.
Kaputu açılan var, sağa sola açılan var, renk değiştiren var. Bak bu karavan seti de bende var. İkili seti. Onu da incelemedik hala.
Vallahi.
Çok güzel değiller mi? Sana böyle bir şey lazım.
Çok tatlı. Çok tatlı. Bak bunun kapısı mesela sürgülü ya, kapanıyor mu böyle?
Kapanıyor kapanıyor. Ayrıca çeki demiri var arkada. Bak görüyor musun? Bir şey çekebiliyorsun. Römork tarzı. Yine bir minibüs Majorette'nin. Çok fazla majoret gelmeye başlamış ha. Bir de Hot Wheels rayonuna bakalım. Ali Cenk şöyle bir tur attım ve inanılmaz berbat modeller var. Burası çok uğrak bir yer. O yüzden bitiriyor adamlar hemen.
İlginç bir şey bak mesela bu ne bu? Ben hiç...
Hacı Şakir, Arap sabunu. <laughs> Ben bunu ilk gördüğümde bunu yakıştırmayı yapmıştım ve uyuyor.
Sabun gibi harbiden.
Bak Pirana arabası var mesela. Ali Cenk seni tanıştırayım. Farklı arabalar var. Neon setinden arabalar da var. Bunlar yeni gelmiş. Bu galiba 3. set. Mini var bak, bu iyiymiş ha. Bu bir an önce gelmesi lazım ya bunun. Set olarak almam lazım. Ben şimdi buradan birkaç tane alsam eksik kalacak, anladın mı? Set set alıyorum ben. Bak mesela Snoopy seti. Bunu da geçen aldık. Buradan almaya kalksak bulamayacağız. Diğer araçlar yok.
Evet.
Çok kötü ya. Bitirmişler. Gidelim abi, buradan bize gerçekten ekmek çıkmayacak. Şu yandan baktığımızda da zaten yine kötü modeller var. Yeterli. Armağan oyuncağa giriyoruz. Umarım birisi yanıma gelip çekim yapmak yasak demez. Buralar çok sıkıntı yerler. Anında bitiriyorlar. Fiyatlar şu an 100. Aha, Matchbox'ın Bronco'su var. Şaşırtıcı. Bu nasıl bir Bronco lan? Doblo sandım. Kasası çok kötü olmuş bunun ya.
Şu çok değişik değil mi? Sen biliyorsundur bunu. Ne bu?
Hiç sevmem.
Güzel değil zaten o yüzden.
Hayır, hiç sevmem. Şu detayları boyamamışlar. Ne taşıdığı belli değil. Alttaki modeller de yine sıradan. Yeni case'den bir bu var. Başka da bir şey yok yani. Bir de o şu da iyiymiş. Bu da bizde var.
Bu fena değilmiş ha gerçekten.
Bak Hot Wheels'ın Bronco'ya bak, az önceki Bronco'ya bak. Böyle şeyler de var. Aman aman bir şey yok ama elinde boş çıkmazsın. Yine bak Star Wars Ali Cenk. Her zaman gelen bir araç. Nadir gelse havada kapardım. Böyle şeyler de geldi. Zamanın olsa oturup oynayacaksın. Bak az önce dalga geçtiğim Mario'nun oyunu var. Dünyaca ünlü bir karakter. Kaç para bu ya? Bir tane bundan mı alsak? Baksana şuraya.
Çok güzelmiş lan gerçekten.
Acayip bir şey bu. Her şey yapabilirsin bundan. Televizyon izlersin, oyun oynarsın. Pahalıdır ama bu ya, ben sana söyleyeyim.
Yani fiyatını yazmaması enteresan. Fiyatı normalde
Fiyatına bakıyor, şurayı kaldırıyor bak. <laughs> Bir umut. Yine tuhaf şeyler gelmiş. Bak bunlar yeni gelmiş Ali Cenk. Karşımıza çıkıyor. Yani Hot Wheels'lerin altında böyle tuhaf şeyler görmek tuhaf. Saçma. Yan tarafta yine raflarda arabalar dizilmiş. Aynı modeller var. Cheesecake var Ali Cenk, bak seversin.
Şu <laughs> çok tatlı lan.
Engelli aracı var. Akrobasi yapıyorlar. Red Bull'un var, atlıyorlar, zıplıyorlar. Burada gerçekten bir şey yok. Şuradaki majoretlere bakalım gel. Oo, bayağı bir şey gelmiş ama şimdi. Majoretlerin de kaçlı lan bu, 20'li mi? Yok, 10'lu. Kaçlı lan sayamıyorum şu an.
Yok bir dakika. Burası beşli.
4, 8, 9. Birini çalmışlar. <laughs> Çalmışlar oğlum.
Nasıl?
Çalmışlar. Sıkıntı var. Aa, bunlar çok güzel ya. 380, bu 400 lira. Bu ne ki? Aha, az önceki hardal aracı. Bu. Bunlar bizim incelediğimiz arabalar ya. Aynen. Bak bunlar var mesela. Bu seti incelemedim Ali.
Bu çok tatlıymış lan.
Çok güzel. Tekne çekiyor.
Aynen.
Bu ne? Aynısından mı? Aynısından. Bizde bunun her çeşidi var mesela. Bunları açacağız. Bu da Majorette Tunes Up.
Bunun içine ne oluyor ki tam olarak?
Araba modifiye ediliyor. Parçalar çıkıyor içinden.
Ha, tamam.
Bak yine bunu Armağan Oyuncak göndermişti bana. Yılbaşı. İçinden bunun şey arabalar çıkıyor. Kapağı açılıyor böyle. Anlatamam şimdi. Link bırakacağım, izlersin. Çok uzun bir şey bu. Monster Truck'lar. Ali Cenk bak, Fener balığı. Abi güzel şeyler geliyor. Bir sirkülasyon var ama Hot Wheels konusunda zayıf. Bak Monster Truck'lara bak. Abi şuna baksana. Saç var ya. 300 lira. Farklı duruyor. Bence alınabilir. Bir tane premium parası.
Evet.
Bu Monster Truck'ların altında araba var. Eziliyor. Buna dikkat ettin mi? Araba eziyorlar altta bak.
Ha, arabaların üstünden giderek.
Ezilmiş araba var. Baksana hepsi güzel. Oradaki kalabalık azaldı. Gel şu sol tarafa bakalım. Sanki böyle bir rüyanın içindeyiz ya. Şu an bütün raflar, arabalar aynı. Burada incelenecek bir şey yok. Gel bakayım buraya. Bak şimdi ben bunu ilk defa görüyorum. Bu bir. Çılgın şarkılar söylüyordu abi. Silver seri inceler misin diye. Böyle bir seri, ben bunu nasıl inceleyeyim şimdi? Bunu nasıl anlatabilirsin Ali Cenk? Üzerinden kamyon geçmiş. Bak bu set mesela. Volvo Collection. Gerçi bizde bir Volvo seti vardı. Volvo setimiz vardı ama güzelmiş bu da. Mario Kart. Aha. 300 lira. Ya Mario Kartlar da güzeldi. Racerverse'lere sardım Ali Cenk. Nazar çıktı, onu alacaksın. Ben de sana arkadan sarılacağım. Hayır, yapmayacağım. Ağırlıklı olarak Majorette var ya. İncelenecek pek de bir şey yok açıkçası. Bir de beşli Matchbox seti var. Bunlar da ayıp olmasın. Çekelim. Bunlar gariban.
Oğlum şu çok tatlı lan. Yani
Aynısı bu set bende var.
bu mu?
Aynen 2-3 sene önce almıştım. Ben şunu beğendim. Sana hediye edeceğim bundan. Tamam.
Ay canım benim.
Not al onu. Bunlar tam senlik.
Şunlara bakar mısın? Hap diye yutarız lan bunu.
450 lira üçlü Disney Pixar'ın araçları var. Abi bunların koleksiyonu bile yapılır ve çok fazla çeşit var. İlginç ya abi, neler çıkartıyorlar ya. Rızkımızı aldık, boş çıkmadık. Böyle bir şey, BMW M2 bulduk. Gerçi bulmadık. Çalışan arkadaş geldi. Rızkını bana verdi. Allah razı olsun ondan. Burada da yine setler var. Bu setleri inceledik bak. İş makineleri setini inceledik. Oo. Beşli setler iyiymiş ha. Majorette harbi döktürüyor. Bu ne ya? Bazı setler bizde var buradaki. Bak Black Edition seti var. Aga ne oluyor sana aga? <laughs> 1534 lira. <laughs> 1534. İlginç. Eski setlerden yani. Black Edition kolay kolay gelmiyor. Aga ne oluyor sana aga? Hayırdır brother, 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 brother. Premium modeller gerçekten uygun yani. Millet zam geldi diyor. Bak 280 lira tezgahın arkasında. FF seti var ama pek çeşit kalmamış burada, değil mi? İki çeşit var.
Gelenler rızkını alır. Ali Cenk, lc waikiki Baby'ye geldik. Normalde bebeğime kıyafet almam gerekirken oyuncak almaya giriyorum. Oğlum çok kalabalık. Millete çarpacağız diye şey yapıyorum ha. Şuradan gel. Allah'tan çok fazla çılgın şarkı ortada yok. Az önce bir tane geldi zaten. Utanıyor, çekiniyor. Benden de büyük, boyu benden büyük çocuğun, utanıyor. Gelin abi yani. Gördüğünüz anda gelin. Çılgın şarkılar yani. Aha yakalandı.
Oo abi.
Çılgın şarkının arabalarını aldım. Batman seti almışsın.
Yok abi, almayı düşünüyordum. Bir arkadaşa gönderiyordum da.
Tek mi geldin buraya?
Ailem
Aileni atlattın geldin buraya. Ne var, güzel bir şey var mı? Tut bakayım.
baktım reyonlara.
Oğlum bu var. Aha, Ford Fiesta. Bunu al. 1, 2, topla. Terra Trek seti 180 lira. Almayan pişman. Pazarda sebze meyve mi satsam bilmiyorum. Almayan pişman. Bu seti gerçekten kaçırmayın ya. Çılgın şarkiler biliyor ağzın tadını ama bunları niye almıyorlar bilmiyorum. Yeni arabalar Citroen C4. Elektrikli. Fiat 500 mü bu? Fiat Topolino. Bak beşli setler var. İlginç şeyler var. Çok ilginç arabalar var ya. Hızlı ve öfkeli. Koleksiyon inceleme serisi vardı. Baktı devamı gelmiyor. Çocuklar artık ulu orta koleksiyon gösteriyor. İnanılmaz. Neyle tutturdun bunları ya? Raptiye mi bastınız?
Raptiye ile geliyor.
Duvara mı çaktınız? Eyvah. Duvar tam. Dolapsa güzel, tamam.
Sonra
Ay ne iyi oldu böyle. İşini biliyor ama ha, güzel şeyler toplamış.
teşekkürler.
Babasıyla beraber biz yurt dışına çıkıyoruz, alışveriş yapıyoruz.
Evet.
Hemen bir oyuncakçı görüyoruz, var mı?
Biz de markette dolaşıyoruz, adam yurt dışından getirtiyor. Böyle de şanslısın. Salı günü yayında izle.
Tamam.
Yorumunu bekliyorum.
Tamam.
Çılgın şarkılar her yerde. Ali Cenk, buraya da girip bitiriyor muyuz? Bitirmiyoruz, hayır. Ebebek var daha. Ya Mesut abi tabii hiç bakmıyorsun ki bize. Ne buldun? Hiçbir şey bulamadın. Çünkü neden?
Herkes
Burası çok kalabalık bir yer. Babacım bak kutuları ısırmış da senin burada alman gereken tek şey Terra Trek seti yoksa o da. Şuna baksana ya, 180 lira. Bu ne?
M3 var abi onun seti.
Aha bu şey. Bizde olmayan set. Yaklaş bakayım, başka aracı var mı bunun? Bir tek bu mu kalmış?
Baktım ama yok.
Yok abi yok, bunu yemişler. Bu Toyz'a gelmedi. Üzücü bir şey bu. Güzel arabalar vardı bu setten. Dominic Toretto'nun 300 kere elimden kurtulan arabası bu. Gerçekte de böyle kapısı yok Ali Cenk. Error değil yani bu. Bu arada neon seti de eski setlerden de var, yeni set de var. Bu çok ilginç. Çok kötü arabalar var abi burada. Eski setler al işte, nazarı çıkarttın. Durdun durdun çıkarttın nazarı. Ali Cenk sen şu jöleyi al. Akşam yatarken bunu bir kere aç karnına alıyorsun. Ciddi ciddi alıyorsun yani.
Gel Mesut abi. Teşekkürler abi.
Çok hızlı çektin ama hiç hazır değildim.
Bir şey olmaz Mesut abi.
Yeterli, gidelim buradan.
Allah'a emanet ol abi.
Hoşça kal, salı günü izle, tamam mı? Özge EBB'ye giriyoruz, hadi bakalım oyuncak almak için. Niyet ettim Allah rızası için postalımla EBB'ye girmeye. Sağ ayak. Gel.
Ali Cenk arabaları sömürmüşler.
Bitmiş.
Ama çoğu kişinin aklına buraya bakmak gelmiyor. Çünkü neden? Yeni case arabalar var. Sosisli. Sosisliysen Ikea'da yerdin değil mi?
Evet.
Artık burada yiyeceksin. <laughs> Ağzını kapatıyor bir de. Ha, mikrop kapmamak için. Yine Star Wars aracı. Donut. Oğlum burada bir açık büfe var. Oo bak işte buraya gelmemelerinin göstergesi bu arabalar. O kadar oyuncakçıya girdik, var mıydı? Yoktu. Dandik mandik ama yeniler. El Camino bu da yeni. Şu yandan bakalım bir ekstra bir şey var mı? Ekstra bir şey yok. Bunlar da Zuru'ların arabası. Bunların da hepsini aldık ya, daha incelemedik. Zuru'lar da 90 lira. Küçük bir çılgın şarkın varsa alabilirsin çünkü bunlar daha ilgi çekici. Yanar dönerli. Ufak çocuk anlamaz McLaren'ı. Yeğenime McLaren verdim, beğenmedi, fırlattım arabayı. O yüzden Zuru alabilirsiniz. Daha çok dikkat çekiyor. DeLorean'i de atlamayalım. Ayol.
Çok güzel bir şeye benziyor lan.
Hummer al git. En çok sana yakışır.
Hamur.
Al git. Al git. Oğlum marketteki dinozorlar burada var lan. Bak şimdi bak, bunun olayı ne biliyor musun? Bak şimdi izle. Beğeneceksin, bunu alacaksın. <laughs> Onlar arkadan havlar lar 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 lar.
Çok güzel lan.
Basmayınca da böyle oluyor. Pırasa gibi. Sen miydin? Die motherfucker, die motherfucker, die motherfucker, die motherfucker, die motherfucker. Ali'cim niye kaçmıyorsun? Geç yerine. Geç.
Kaç bölümcü güveniyorum ama saldı.
Geç. Abi ısırmaz.
Isırmaz o yüzden işte.
Onlar dişleri plastik, korkma yakmaz canını. Rossmann'a giriyoruz. Rossmann. Ali'cim bir kabinin içine geldik şu an. Olay ne?
Oğlum burası olsa olsa kabin azabı olur.
Oğlum espri kötüydü. İki tane gay gibiyiz. Çık buradan.
Yani
Yani inanılmaz. Ali Cenk cheesecake ve 120 lira. Bize göre değil. Arkana bile bakma. Gençler kahveleri Ali Cenk ısmarladı. Aldık. Bence güzeldi. Hiç beklemiyordum. Oradaki arkadaş yardımcı oldu sağ olsun. İkinci araçta kulağına küpe olsun. Kulağına takacağım şunu.
o çok güzel ya.
Tam böyle ehliyeti yeni alanlar var ya, dandik arabayla başlıyor. Bu o işte. Ali Cenk aç bakalım, öğrenebildin mi bir şeyler? Bakalım tekte açabilecek misin? Eyvah. Buradan açınız yazısı mı arıyorsun? Allah senin belanı vermesin sen.
Bunun şeyi açılmadı ya.
Ali Cenk vallahi yani inanılmaz bir adamsın.
Çok başarısızım değil mi şu an? Gerçekten ya.
Ya şu an dandik bir patsocuda verilen ketçap paketi gibi açılmayanlar var ya. 4 saatte açılıyor. En son bıçaklıyorsun.
Vuracağım yine.
<laughs> Bu ne inanılmaz. Abi nasıl böyle bir şey olabilir?
Çok tatlı ama gerçekten yani bak.
Ben çok beğendim bu arada, detaylar inanılmaz ha.
Sen genelde içine bir aile sığabilir.
<laughs> Bunun aile sığmaz.
<laughs> Sığmaz değil mi?
Çaycı Hüseyin gibi bir şey biner.
Bu bizim Mikra'ya benziyor birazcık ya. Tatlı bir şey böyle.
Ali Cenk.
Camları ne yok bunun?
İçerisi daha rahat gözüksün diye herhalde, bilmiyorum. Bazılarında cam oluyor, bazılarında olmuyor.
Bir de bunun direksiyonu sağda. Bilmiyorum.
Üretildiği ülkeden sebep olabilir. Başka bir açıklaması yok.
Sonra şurada benzin depo kapağı var. Bak güzel bir detay bence. Önündeki detaylar beğendim. Şu logosu. Çok küçük ama yakından baksak Bence güzel çalışılmıştır diye düşünüyorum.
Her şey var. Yan aynasından tut logosuna, farına kadar var. Arkasına bakalım.
Tabii. Bak mesela arkası da gayet güzel.
Matchbox harbiden güzel şeyler başarıyor yani. Şunun arkasındaki detaya bak.
Mesela farları. Gene bak logosu çok tatlı durmuş burada.
Plakalık detayları da güzel, rengi de güzel. Allah ondan razı olsun. Özge açıyorum.
Ben açıyorum.
Sen mi açıyorsun? Allah Allah.
Bakayım senden bir şeyler öğrenebilmiş.
Alışmışsındır sen artık, açarsın.
Ben hiç açmıyorum ki. Ama Mesut'u izliyorum. Bak.
Bak görüyor musun? Tekte açıyor. Al.
E ben de aynısını yaptım, açılmadı o şekilde.
Sıkman lazım. Sen sıkmadın. Mesut sıkıyor.
Sıkınca ne oluyor?
Sıkınca bu esniyor, bir şeyler oluyor.
Ha, patlıyor. Şey, sana o tırnağını geçirebiliyorsun. Taktiğe bak.
Logosu, far detayları, yan aynaları. Bak bunun camı kapalı Ali Cenk.
Ama bunun camı mesela kapalı ya. İçini görmek için daha fazla şey lazım yani. Sıkıntı olur yani. Hani bunun camı açık olsa anlarım.
Bu arada iç detayları da çok iyi yapılmış. Işıklarda cam silici çocuklar yanına gelmesin diye camları kapalı. Arka kısmı yine efsane. Logosu, plakalıkta BMW yazıyor. M2, stop detayları vesaire bütün her şey var. 4 çıkış egzoz. Rengi de güzel. Ben tam puan verdim.
Ben de beğendim. Üst, cam tavan değil mi üstü?
Karbon gibi bir şey. Cam olunca şeffaf oluyor. Sen de şundan olsun gerçek. Bende de bu olsun. Ne güzel duruyorlar değil mi?
Değil mi lan? Çok tatlı.
Ali Cenk, son durağımıza geldik.
Carrefour'a geldik. Burada da oyuncak reyonu vardı. Matchbox'lar ağırlıkta. Ali Cenk. <laughs> Bak ayakkabı bakıyor kendine. İnanılmaz bir adam ya.
Bulabildin mi kendine göre bir şey?
Ayakkabı lazım ya. Benim ayakkabılar su alıyor.
Sana bot lazım, bot. Bot iyidir, her zaman iyi. Araba var lan burada.
Nerede lan?
Sosyal deney olabilir. Corvette ama çakma. Hot Wheels falan değil, devam et. Bizi trollüyor olabilirler. Orada çılgın şarkiler arabaları seçiyor. Bir sürü çoluk çocuk. Bakalım ne olacak. Kamerayı eğerek gidiyorum. Bismillah. Çalmasınlar diye artık böyle önlem alıyorlar. Görüyor musun?
Hayır onlar. Hayır onlar pahalı, onlar pahalı.
Ama bizim de paramız var.
Dur bakalım, bu beşliler zaten bize gelmez. Güzel model yok. Şu yukarı bakalım. Aha bak bu seriler yeni. Ali Cenk bak Disney arabaları. Bunlar tam senlik. Ağzı var dili yok. Konuşamıyorlar. O ne? Bak farklı setlerden de bir şeyler var. Salt. Salt Flat. Bu ne ya? Yeni yeni setler çıkıyor abi.
Bu güzel bir şeye benziyor.
Hangi birini alacaksın? Bir sürü şey var. Al neon serisi. Al. Dur, renk değiştiren. Beşli setler ama şöyle korumaları çok ilginç olmuş ya. Aşağıda da var. Bir sürü var ya. Teklilere de bakalım. Yine çok kötü modeller var. Birkaç tane Matchbox var. Bu arabayı almak için 75 metrelik kuyruğa girmek zorundasın. Alamam bunları şu an. Ali Cenk durumlar kötü burada. Sıkıntı. Ali Cenk bir videonun daha sonuna geldik. Biraz hüzünlendim. Güzel bir avdı. Eğlendik. Kahve mahve, av bahane, kahve, sohbet, muhabbet şahane. Güzel bağladım. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bir şey demek istiyor musun?
Yani üzgünüm.
Jamiru diye bağıracaksın sandım. Kapat.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?